Nereye?
Odama. Zeyno uyuyor mu?
Yeni uyudu.
Gel hele sen gel. Gir içeri geç otur şöyle. Sen de. Bu ne demek? Benim haberim olmadan kafanıza göre plan yapıyorsunuz. Hı? Sırf milletin yanında rencide olmayasınız diye uzatmadım.
Kötü mü oldu abi? Bizim amacımız Şefik'i almaktı. Üstüne bir de haini ortaya çıkardık. Kötü mü oldu?
Hain kimmiş?
Ciğerim Sezai Hatice'm.
Allah o İdris'in cezasını...
Verdi verdi. Emine abla gereğini yaptı.
Gereğini yaptı derken?
Sıktı. Yok bacağına bacağına.
Burada bir şey konuşuyorum. Dedikodunuzu sonra yaparsınız.
Amca iyi ki sana söylememişiz. Eğer söyleseydik Sezai hemen açıp onlara yetiştirecekmiş. O zaman ne Şefik'i alabilirdik ne de Sezai ortaya çıkardı.
Doğru ya. Ben herkese konuşuyorum. Ha?
Abi şimdi biz sana konuşuyorsun demedik hani. Konuşabilirdin yani. Ama şimdi bir gün İshak aramıza katılıyor, öbür gün Sezai aramıza katılıyor. Hani şu mevzuları bir çözebilirsek belki bir yol kat edebileceğiz yani.
O İshak dediğin Yamanların hayatını kurtarmış. Volkan'ın ekibi Yamanların evine saldırınca İshak yardıma yetişmiş.
Bize ne abi? Bizim mi hayatımızı kurtardılar? Bize ne? O Yaman kim ya?
Yavuz vurulmuş demiş Bahar.
O zaten gebersin.
İlyas, sana göre herkes gebersin. Şu radolara bir yoğunlaşabilsen. Bir plan yapıyorsunuz madem, haberim olsun ki arkanızı toplayabileyim. Bilsem Sezai elimizden kaçmamış olurdu.
Düşer düşer. Yarın öbür gün elimize düşer. Kim kim? Sezai kim?
Taktı arkadaşım. O kim, bu kim?
Hedefte sen varsın sen. Anlamıyor musun? İki araba sana sıkmaya gelmişler. Yarın on araba gelecekler.
İnşallah.
La havle ve la kuvvete.
Amca, bu Haşmet Façalı ile ilgili bir şey yapmayı düşünüyor musun?
Tam bir şeye karar veriyorum. Karısı geliyor İdris'e sıkıyor. Ne diye Emine ablayı çağırıyorsunuz? Ha? Ne demek kadının elini kana bulamak?
Abi sen de söz verdin ya. Haini bulacağım, getireceğim karşına oturtacağım dedin ya abi, demedin mi?
Dedim İlyas, acısı olan birine öyle cevap verilir. Gel adam vur denmez.
Abi sen neyin peşindesin ya? Ya kadın İdris'in kafasına sıkmamış ki, sen daha ne istiyorsun?
İdris ölsün, Yaman ölsün, Yavuz ölsün. Hatta sana kalsa Haşmet de ölsün. Kim kalsın kim?
Ben o Haşmet konusuna daha gelmedim. Ama ilk toplantıda kafasına sıkılmasını oylayacağım doğrudur. Bu vesileyle senin de haberin olsun. O elin bir kalkmasın. Ben sana yapacağımı bilirim.
Sen ne diyorsan bana uyar amca.
Uyarmış, sahtekar. Birini öldürmek olsun da sana hepsi uyar zaten.
Ya ne yapacaktık baba? Gelip evimize ağzımızı burnumuzu kıracaklar. Biz de elimiz cebimizde hiçbir şey yokmuş gibi mi davranacağız?
Aferin yeğenim. Ha bu yeğenimin delikanlılığını herkes örnek alsın. Amcasının hatırına bir kere de düğününden de vazgeçti, sevdiğinden de vazgeçti. Kendini ortaya attı kendini.
<clears throat> İlyas'ım, eğer bana hatamı telafi etme fırsatı verirsen ve tabii dayı da uygun görürse Haşmet Façalı'ya ben sıkarım.
Kafayı mı yedin kocam? Boş boş konuşuyorsun, ne sıkması? Ömür'ün Behzat'ın abisi, Emine Hanım'ın kocasına mı gidip sıkacaksın, öyle mi?
Hatice'm, İlyas'ın bu duruma düşmesin diye ben bu görevi üstleniyorum.
Hay Allah'ım ya. Kalk Mine kalk. Belli ki bunların karnı acıkmış, yiyecek adam arıyorlar. Sahuru hazırlayalım.
Olur abla.
Bana bak lan. Bir daha ağzından öyle bir şey duymayacağım.
Tamam dayı. Sen kim diyorsan o sıksın.
Ulan bütün düşmanlarımız bitti. Akrabalarımızı öldürmek için çöp mü çekeceğiz?
Bu konu benim konum. Kimsenin girmesine gerek yok. Ben bu masanın lideriyim. Ve gereğini yaparım. Ya bir düşün düşün. Bak onca zaman masayı yönettiniz. Sana ya da Ünal Kaplan'a herhangi bir masa üyesi kafa attı mı? Atabildi mi? Aile meselesiymiş değilmiş fark etmez abi. Sen benim sorumu cevapla.
Ünal beni öldürmek istedi. Ertesi gün gidip masasına oturdum. Ben Ünal'ı öldürmeye plan yaptım. Beni kendisi masaya oturttu. Bu işler öyle kafana göre ya da aldığın darbeye göre olmuyor İlyas Bey.
Tamam abi. Masayı sen yönettiğin zaman öyle yaparsın.
Bana bak lan. Eğer o Haşmet'in aleyhine o elini kaldır.
Vallahi amca kusura bakma. Ben hiçbir amcamın aleyhine el kaldırmam. Eğer o elimi kaldırmamı istemiyorsan gelirsin masanın başına sen geçersin.
Kalkın gidin lan. Asabımı bozmayın benim. Defol. Sen ne bekliyorsun?
Ne emredersen dayı. Ben bir aile faciasını önlemek için buradayım. Müsaade edersen ikimizin arasında kalsın. Ben diyorum ki siz öğlen kalkana kadar ben gidip bu Haşmet Façalı işini halledeyim.
Lan defol git. Defol git, ezmeyeyim şimdi seni bak ha.
Dayı sen tok karnına bir daha düşün. Sahurda eğer olur dersen bana göz kırp. Ben mesajı alırım.
Lan sizin yüzünüzden gözümü kırpacak hal mi kaldı? Defol git lan. Defol. Defol git lan.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.